Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere yüzyıllar öncesinin Bağdat sokaklarından gelen ibretlik bir hikaye anlatacağım. Fakirliğin gölgesinde sabırla yoğrulmuş bir kadının, cimrilikle gölgelenmiş bir evin ama sonunda cömertlikle aydınlanan bir hayatın hikayesi. Bu kıssada göreceksiniz ki dünya malı kimi zaman bir zincir, kimi zaman da bir kurtuluş olabilir. Asıl mesele malda değil, gönülde saklıdır. Sabreden, şükreden ve paylaşan sonunda daima huzuru bulur. O yüzden sonuna kadar mutlaka dinleyin. Çünkü bu hikayenin sonunda göreceğiniz hikmet belki de hayatınıza bambaşka bir ışık katacak. Ve küçük bir ricam var. Yorumlara hangi şehirden ve hangi saatte dinlediğinizi yazın. Böylece hem biz bilelim hem de bu gönül meclisimiz dünyanın dört bir yanından birbirine selam eden dostlarla dolsun.
Harun Reşid'in hilafeti döneminde Bağdat'ın eski sokaklarında dünya kendi çarkında dönüyor, kimine gülüyor, kimine ağlıyordu. Şehrin mütevazı bir köşesinde genç kadın Zeynep, kocası Said bin Muhlet'le birlikte yaşıyordu. Said dışarıdan fakir görünen ama içinde saklı bir hazine barındıran bir adamdı. 50 yaşlarında ince yapılı, esmer tenliydi. Yılda bir defa yenilenen kaba elbiseler giyerdi. Her sabah pazara gider, bir şeyler alır satar, eve döndüğünde karısına ancak birkaç kuruş getirirdi. Fakirlik ateştir, harcamalar cebi tüketir derdi. Zeynep ise zarif yüzlü, ince yapılı bir kadındı. Babası tanınmış bir tüccardı. Babası öldüğünde kardeşi onu Said'le evlendirmişti. Onu dindar sanmıştı ama bilmemişti ki Said yeryüzünde yürüyenlerin en cimrisiymiş. Zeynep onunla 20 yıl yaşadı. Yağmur suyuyla yıkandı, eski zeytinyağıyla lamba yaktı. Yamalı giysiler giydi. Evine et ancak bayramlarda girerdi. O da kemik ve deriden ibaret olurdu. Bazen yeni elbise isterdi. Said ise eskiyi zaman bereketlendirdi, yenisi ise parayı tüketir derdi. Bir gün Said pazarda ansızın düştü ve öldü. Aradan birkaç ay geçince Zeynep'i Aziz bin Halid adında bir adam istedi. Aziz fakir bir kazı ve tamir ustasıydı. Gönlü geniş, kalbi temizdi. Dünyada elinde sadece Basra'nın ucunda küçük bir çadırı vardı. Zeynep onun saf kalbine umut bağlayarak kabul etti. Fakirlik ve darlık içinde de olsa onunla yeni bir hayata başlamaya razı oldu. Ama kaderin sakladığını bilmezdi.
İlk gecelerinde eski evin içinde Aziz eski bir divanın altında bir taş buldu. Altında ustalıkla gizlenmiş bir tahta çekmece vardı. İçinde küçük bir sandık. Aziz'in gözleri açıldı kaldı. Titreyen elleriyle sandığı açtı. İçinde kırmızı mumla mühürlenmiş küçük keseler vardı. Üzerinde altın dinar yazılıydı. Hepsi pamuklu bir kumaşa sarılıydı. Sanki yeni çıkmış gibi pırıl pırıl duruyordu. Aziz derin bir nefes aldı. Mutfağa oturmuş yemek hazırlayan Zeynep'i çağırdı. "Zeynep, gel, sana bir şey göstereyim." Zeynep şaşkın gözlerle geldi. Kutuyu ve keseleri görünce, "Bu bir şaka mı Aziz, bu da ne?" dedi. Aziz ise bir keseyi kaldırıp, "Altın bu Zeynep, altın. İlk kocanın evinde ayaklarının altında gizlenmişti, sen bilmiyordun," dedi. Zeynep'in ayakları tutuldu, divana oturdu. "Yani Said bana bu kadar serveti sakladı mı?" diye fısıldadı. Aziz'in sesinde bastırılmış bir öfke vardı. "Evet, fakirlik numarası yapıp seni aç bıraktı, mahrum etti. Oysa duvarların içinde altın hazinesi vardı." Zeynep hala şoktayken Aziz keseleri topladı. "Bu para benim değil, senindir. Sen yıllarca bundan mahrum kaldın. Bu parayı mutluluğumuz için harcayacağım ve senden öncekilerin yapmadığını yapacağım." Zeynep'in gözleri doldu. "Bunu bana daha önce kimse söylemedi," dedi. Aziz tebessüm etti, yeni hayatlarını bu servetle nasıl kuracaklarını düşünmeye başladı. Büyük bir ev almak, dükkan açmak, bir kısmını hayra için dağıtmak, her şey mümkündü. Günler geçti, hayatları değişti. Sadece kıyafet, yemek değil, ruhları da değişti. Aziz pazara temiz elbiselerle gider, yüzü parlıdardı. Zeynep küçük tatlı ve kokular yapar, satar. Paranın kalanıyla gizlice fakirlere yardım ederdi. Bir gün komşuları Salih çıkıverdi. Önceleri onların fakirliğiyle alay ederdi. Şimdi "Bu nimet haramdan gelmiştir ya da gizli hırsızlıktır," dedi. Aziz'in kanı kaynasa da sakinleşip, "Rızık Allah'tandır, çalışan bulur, niyeti halis olan ummadığı yerden rızka kavuşur," dedi. Ama mahallede dedikodular başladı. Zeynep o lambayı yağla yakan kadın değil miydi? Aziz sırtında su taşıyan fakir değil miydi? Bu değişimde neyin nesi, dediler. Kıskanç gözler, fesat diller susturulamadı. Aziz içinden, "Biz kanıtlamalıyız. Para emanet ehlinden gelirse nimet olur, musibet değil," dedi.
Bunun üzerine Başar'ın köşesinde küçük bir dükkan satın aldı. Orada ticarete başladı. Güzel kokular, eşyalar, ihtiyaç duyulan şeyler satmaya başladı.
Kadınların süs ve zinet işlerini Zeynep yapıyordu. Gecelerini bu işe ayırır, küçük küçük işler çıkarırdı. Aziz'in dükkanı kısa zamanda kadınların ve erkeklerin uğrak yeri oldu. Herkes alışveriş yapıyor, metiyeler düzüyor, Aziz de çarşıda karanlıktan çıkan tüccar diye anılır olmuştu. Bir gün evlerinin önündeki ağacın gölgesinde otururlarken Zeynep gözlerinde huzurla, "Hayatımda bir gün böyle sükunetle yaşayacağımı, elinin elimde olup bana yalnız değilsin diyeceğini hayal etmezdim" dedi. Aziz'in gözleri sevgi ve imanla parladı. "Sen zaten benim hazinemdin Zeynep, sandığı bulmadan önce de" diye karşılık verdi. Bağdat'ın sessiz bir gecesinde dar sokaklar uykuya bürünmüş, ahşap pencerelerin ardında gözler kapanmışken bir adam gölgeler içinde yılan kavi adımlarla süzülüyordu. Gözleri parlıyor, elbisesinin altında eski bir bez parçası gizliyordu. Bu adam Zeynep'in eski komşusu, adı Suheyl'di. Yıllar önce onun cimri kocası Said'in hizmetinde çalışmış, eve girip çıkmış, depoları temizlemişti. Bilirdi ki Said'in gizlediği büyük bir sır vardı. Zincirlerle ve kilitlerle kapattığı ahşap depoda saklı bir şey. Zeynep'in ikinci kocası Aziz'le birlikte zenginleştiğini, yeni ev ve yeni eşyalar aldığını duyunca Suheyl'in göğsünde kin kaynamaya başladı. Gecenin bir vakti eski eve gizlice girdi. Elinde küçük bir mum vardı. Sandıkların arasında aramaya koyuldu. Derken mum eski bir bezin üzerine düştü ve yangın çıktı. Suheyl korkuyla kaçtı, arkasında alevleri bırakarak. Kısa sürede komşular dumanı fark etti, bağırış çağırış başladı. Aziz su kovasıyla koştu, ateşi söndürdü. Alevler neredeyse hazine sandığına ulaşmıştı. Yangın söndüğünde Aziz köşede çamurlu ayak izleri ve pencere kenarında yırtık bir ip parçası buldu. İçinden bu rastgele bir yangın değildi, gölgelerde birileri arıyordu diye geçirdi. Sabah pazara gittiğinde yalnız alışveriş için değil, haber almak için dolaştı. Mahallenin bilgili ihtiyarı Ebu Nasır'a sordu. "Bizim eski evin çevresinde kimler kaldı?" İhtiyar elinde hurma çevirerek "Sadece bir adam kaldı. Adı Suheyl. Yıllar önce Zeynep'in ilk kocasının hizmetinde çalışırdı. İçkiye düşkün, kıskanç bir adamdır" dedi. Aziz'in yüzü değişti. Artık emindi. Hazineye musallat olan fareyi bulmuştu.
O gece depoya bir kandil yakıp bıraktı. Kendisi ise kalın bir perdenin ardına saklandı. Gecenin yarısı geçmiş, saat 3'e yaklaşırken küçük pencere yavaşça açıldı. İnce yapılı bir adam içeri süzüldü. Suheyl. Çekmecelere yaklaşırken Aziz bir kartal gibi üzerine atladı, yakasından tuttu ve bağırdı. "Tuzağa düştün ey hain!" Suheyl'in dili tutuldu, titreyerek Ben sadece efendimin bana bir şey bırakıp bırakmadığını görmek istedim" dedi. Aziz öfkeyle haykırdı. "Hırsızlık yapıp vefaya mı sığınıyorsun? Ya ateş bütün evi yutsaydı Rabbine ne cevap verecektin?" Sabah olunca Suheyl çarşıda iplerle bağlanmış halde teşhir edildi. İnsanlar parmakla göstererek "İşte tamahın karanlığına düşenin cezası budur" dediler. Suheyl yakalandıktan birkaç gün sonra ev yeniden huzura kavuştu. Artık korkular dağılmış, sırlar açığa çıkmıştı. Aziz'in kalbi ise kararlılıkla dolmuştu. Bulduğu hazineyi emanete yaraşır şekilde değerlendirecek, nimeti nimete çevirecekti. Fitneye değil.
O sabah Aziz evin kapısında durdu ve seslendi. "Ey Zeynep, hadi gel." Zeynep adımlarını ağır ağır attı, gözlerinde eskiden beri cevapsız kalmış bir sorunun gölgesi vardı. Sesindeki titrek tını ilk evliliğinden kalma bir kaygıyı yansıtıyordu. Aziz ona dönerek, "Yanına ne kadar elbise alabiliyorsan al. Süs eşyalarını da hazırla. Seni hiç hayal etmediğin bir yere götüreceğim," dedi. Zeynep şaşkınlıkla sordu. "Nereye?" Aziz'in gözleri gülümseyerek parladı. "Senin ilk kocanın elinde olup da görmediğin bir eve. Bağdat'ın kenarında küçük bir saraya. Anahtarlarını ve belgelerini o gizli sandıklarda buldum." Zeynep sessizce yere oturdu, yüzünü elleriyle kapattı ve ağlamaya başladı. Ama bu gözyaşları hüzünden değil, yüreğini titreten sahici bir sevinçtendi. Kısık bir sesle, "Ey Aziz, ben bunu hayalimde bile görmemiştim, rüyamda dahi," dedi. Aziz elini tutarak, "Sen o sıkıntılı hayatı hak etmemiştin. O cimrinin zulmü altında yaşamamalıydın. Bugün ise onun malıyla hayır yapacağız. Yetimlere ev kuracağız, yoksulları doyuracağız," dedi. Zeynep sevinçten titredi. Aziz'in fakir bir adam değil, gönlü zengin bir adam olduğunu bir kez daha anladı.
O günün sonunda Aziz daha büyük bir plan kurmaya başladı. Bu serveti cimrilik zincirinden kurtarıp cömertliğin ışığına taşımak. Ama o gece Bağdat'ın üstüne karanlık çökmüş, saray sessizliğe gömülmüşken Aziz birden irkilerek uyandı. Duvarların gölgesinde süzülen gizli ayak sesleri işitti. Aziz, yastığının altına sakladığı eski hançeri eline aldı. Sessizce kalktı, parmak uçlarına basarak hazinenin saklı olduğu odaya doğru ilerledi. Zeynep'in önceki kocasına ait sandığı orada muhafaza ediyordu. Kapıya vardığında gördü ki kapı aralık, büyük sandık yerinden oynatılmış. Hızlı adımlarla içeri atıldı. O anda yüzü örtülü bir kişi pencereden atlayıp karanlığa karıştı. Adeta bir hayalet gibi yok oldu. Aziz korkuya kapılmadı. Eğilip hırsızın düştüğü yerde eski, sararmış bir kağıt buldu. Ustalıkla katlanmıştı. Açtığında devletin nüfuzlu bir adamının mührüyle mühürlenmiş eski bir satış belgesi çıktı. Hızla okuyunca anladı ki Zeynep'in önceki kocası bazı mallarını büyük bir tüccarın üzerine kaydettirmiş, sırrını böyle gizlemişti. Bir köşede ise el yapımı küçük bir harita buldu. Haritada Basra'nın ucunda bir nokta işaretlenmişti. Üzerinde şu sözler yazılıydı: "İşte hazine burada, benden önce bulan gazabımdan sakınsın." Aziz derin bir nefes aldı. Pencereden göğe bakarak mırıldandı. "Burada bitmeyecek. Bu adamın sakladığı malların sandığımızdan çok daha fazlası var." Sabah olunca Zeynep'e olup biteni anlattı. Hırsızın girişini, belgeyi, haritayı. Zeynep dehşete kapıldı. Gözleri endişeyle büyüdü. "Ey Aziz, yoksa biri bizi hakkımızdan alıkoymak mı istiyor?" dedi. Aziz onun elini sıkıca kavrayarak, "Öyle olsa bile senin için ve bu dünyada haksızlığa uğrayan herkes için karşısına dikileceğim," dedi. Ertesi günün şafağında Aziz yola çıkmak üzere hazırlıklarını tamamladı. Üzerine sıradan bir tüccar kılığı giydi. Yanında küçük bir sandık, cebinde ise harita ve kaderini değiştirecek belge vardı. Devesine binerken Zeynep'in karşısına geçti. "Sana kalbini sevindirecek haberlerle dönerim ya da hiç dönmem," dedi. Zeynep'in gözleri yaşlarla parladı. "Git ama dikkat et, içimden bir ses birilerinin bizi gözetlediğini söylüyor," dedi. Aziz tebessüm ederek karşılık verdi. "Olan biten bizi gözetlemek değil, bana yolu göstermek içindir." Böylece yola koyuldu. Çölde su ve yiyecek satan kervanlarla karşılaştı. Her adımda kalbinde büyük bir şeyin yaklaştığını hissediyordu. Ama yalnız değildi. Kervanın uzağında gözlerini ondan ayırmayan bir adam vardı. Yüzü örtülü, keskin bakışlı. Aziz hangi durakta mola verse, o da bir gölgede bir çadırın arkasında belirirdi. Günler süren yolculuğun sonunda Aziz haritada işaretlenmiş yere ulaştı. Önünde taşlarla örtülmüş eski bir kuyu vardı.
İçeriden bir yarıktan süzülen güneş ışığı görünüyordu. Eline kazmasını aldı, taşları söküp kazmaya başladı. Tam o sırada arkasında toprağa saplanan bir bıçak sesi duyuldu. Hızla döndü. Karşısında yüzü örtülü adam duruyordu. Alçak bir sesle, "Dur, kazdığın şey ne sana ne de o karına ait değildir. O senin kocandan sana kalan yalnızca kuru havadır." Aziz hançerini sıktı. "Eğer hak seni öfkelendiriyorsa benim öfkemle de yüzleşeceksin," diye bağırdı. Kendini tuttu, dikkatle maskeli adamın yüzüne baktı. O sırada fark etti ki bu adam, o yüz tam seçilmese de Aziz'e tanıdık geliyordu. Çarşıdan mı yoksa tüccarlar meclisinden mi hatırlıyordu emin olamadı. Aziz içinde öfke kıpırdanırken sakin bir sesle sordu. "Demek sen hırsız değilsin, gözcüsün. Kimsin sen? Zeynep'in ya da eski kocasının hayatıyla ne bağın var?"
Adam hafifçe güldü, yüzündeki örtüyü kaldırdı. Aziz'in kanı dondu. Karşısındaki yüz, Zeynep'in eski kocasının dostu Said el-Basri'ydi. Aziz şaşkınlıkla, "Ama sen o yangında ölmedin mi?" dedi. Said'in gözleri kinle parladı. "Hayır, gölge gibi kurtuldum ve ant içtim. Zeynep asla o hazineyi bulamayacak. Çünkü o dostuma ihanet etti. Gidip bir fakirle evlendi." Aziz öfkeyle haykırdı. "İhanet mi diyorsun? Onu fakirlikten kurtarmak ihanet midir? Yoksa sen onun o cimri kocanın elinde umutlarını gömen bir esir olarak kalmasını mı isterdin?" Said öne atıldı, hançerini çekerek. "Seni uyarmıştım fakir yazgılı. Şimdi ölme vaktin." Fakat Aziz hızla cübbesinin altından sakladığı küçük kılıcı çıkardı. Ay ışığı altında ikisi arasında çetin bir dövüş başladı. Said öldürücü bir darbe indirmek istedi. Aziz hamleyi savuşturdu ve karşılık verdi. Darbesi Said'i kuyunun kenarına savurdu. Adam yere düştü, kıvranıyordu ama ölmemişti. Zorlukla fısıldadı. "Sen dostunun kurtarıcısı oldun belki ama ben de o kadının hak ettiği yoksulluğun koruyucusuydum." Sonra gözleri kapandı. Aziz taşların arasından açılan bir mağara girişi buldu. Saatlerce kazdı, taşları söktü. Sonunda demir çivilerle güçlendirilmiş, üstünde Zeynep'in eski kocasının mührü bulunan büyük bir sandık çıktı. Sandığı açınca gözleri kamaştı. Altınlar, gümüşler, Bağdat ve Kufe'deki mülklerin tapuları. Dizlerinin üstüne çöktü, gözlerini göğe dikti. "Ey kader, yıllar sonra mazlumların hakkını bana verdin."
Seher vakti geri döndü. Ay dağılmış bulutların arasında eski bir rüyanın parçaları gibi gökyüzünde parlıyordu. Yüzü toz içindeydi, elbisesi yırtılmıştı ama gözlerinde Zeynep'in daha önce hiç görmediği bir ışık vardı. Kapıyı açan Zeynep endişeyle, "Neredeydin Aziz? Başına bir hile ya da ihanet geldi sandım," dedi. Aziz alnına bir öpücük kondurdu. "Hayır, Rabbim bana hiç beklemediğim bir nur verdi," dedi. Sonra önüne koca bir sandık koydu. Kapağını açtı. Zeynep'in gözleri kamaştı, dudakları titredi. Altınlar, gümüşler, mülk senetleri. Hepsi oradaydı. Ve hepsi bir duvarın ardında, bir köşede ona yıllarca açlık çektiren kocasının ellerinden gizlenmişti. Zeynep nefesini dengelemeye çalışarak fısıldadı. Demek, demek bütün bunları saklamış. Ben aç kalırken o böyle hazinelerle doluydu. Aziz onun elini tutarak sakin bir sesle karşılık verdi. "Artık geçmişe bakmaya gerek yok. Bundan sonra bu nimeti nasıl kullanacağımıza bakacağız." Zeynep sustu. Sonra kısık bir sesle sordu. "Peki ne yapmayı düşünüyorsun?" Aziz kararlı bir bakışla ayağa kalktı. "Bir yetimhane kuracağım, bir ilim meclisi inşa edeceğim. Aç olanları doyuracağım tıpkı bizim aç kaldığımız günlerdeki gibi. Ve seni Zeynep'i Bağdat'ın cömertlik sultanı yapacağım." Zeynep'in gözlerinden yaşlar boşaldı. Bir zamanlar aç yattığı geceleri, soğuk ve sevgisiz bir evde titrediği günleri hatırladı. Ertesi sabah Bağdat çarşısında Aziz ve Zeynep göründüler. Halkın önünde yiyecek ve giyecek dağıttılar. Aziz gür bir sesle ilan etti. "Bu mallar yıllarca cimrilik zinciri altında saklandı. Bugün cömertlik onu özgür bıraktı. Gelin payınıza düşeni alın. Veren için, arayan için, sabreden için dua edin." Çocukların gülüşleri, yatımların duaları arasında Zeynep'in elleri titriyordu. Aziz onun elini sımsıkı tuttu ve fısıldadı. "O gün tekrar gelse seni yine isterdim Zeynep. Daha da fakir olsam bile. Çünkü ben altından daha kıymetli bir hazine buldum. Seni," dedi.
Sevgili dostlar, işte gördünüz. Mal mülk kimi zaman insanın kalbini karartır, kimi zaman da paylaşılırsa gönülleri aydınlatır. Bu dünyada gerçek zenginlik altın sandıklarda değil, güzel niyetlerde, temiz kalplerde ve cömert ellerdedir. Unutmayın, sabredenin kapısını rahmet çalar, şükredenin kalbine huzur dolar. Sizler de hayatınızda hangi sınavlarla karşılaşırsanız karşılaşın, kalbinizi merhametten, dilinizi duadan uzak tutmayın. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere Allah'a emanet olun.